Ağzınıza layık kahve yaptım Yaşar babacığım.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Baba, ben sana bir şey diyeceğim.
De.
Ben diyorum ki, daha doğrusu ben derken Kamer'le biz diyoruz ki, hani diyoruz ablam da dönmüşken artık şey yapsak mı diyoruz?
Düğünü yapsak mı artık diyoruz babacığım.
Heh.
Yapalım.
Vallahi mı? Anne bak duydun ha. Babam düğün yapacağız dedi, şahit sensin.
Babam dedi ya, şahidim. Hem de öyle bir düğün edelim ki kel kafalı Şeref'in gözüne gözüne sıkalım. <laughs> Bütün 7 mahalle kapısının önünde böyle göbek atsın.
Efendim aleyküm selam.
Oo. Bak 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 bak. Yengemle abim de çikolatamızı çiçeğimizi alıp gelmiş ha.
Oğlum düğün edeceğiz dedikse öyle çiçekli çikolatalı falan o kel kafalı Şeref'in evine gidecek halimiz yok ha ona göre.
Babacığım yanlış anladım. Şeref'le alakalı bir şey değil yani. Ben sizden kız istemeye geldim.
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle babacığım sizden kendi karımı kendime istiyorum. Baba gerçekten kız perişan oldu artık yani affet ya.
Affetmiyorum lan, affetmiyorum.
Yalnız sana bir sürprizim var, onu bir dinle de sonra karar ver. <laughs> Baba, Yıldız geri döndü.
Bileyim.
Ben söyledim.
Niye söylüyorsun lan sibek başlı? Böyle konuşmadı. Ben demeyecek miydim babama? Ben güzel haberi ben vermeyecek miydim babama?
Lan oğlum bana vereceğin en iyi haber şu karın olacak kadının suratına karşı boş ol, boş ol, boş ol demek benim için büyük bir sürpriz.
Allah korusun baba, ne biçim laf ediyorsun öyle?
Benim esas oğlum eve gelin getirdi. Hadi evi boşalttık hadi boşalt.
Haydi al çiçeği de çikolatayı da ben alayım.
Oh, rahatladım be.
<laughs> Kızım diye söylemiyorum ama yani koca orduda benim pembe kızım kadar böyle hayırlı, iyi niyetli yoktur.
Kendi görünmeyecek mi bize?
Görünmez olur mu? <laughs> Görünecek. Gelir birazdan. Biraz çekingendir de.
<laughs> Kolay kolay el içine çıkamayı, utanıyor da.
Ya doğru değil. Yani kocası rahmetli olalı 3 sene oldu ama bıraksanız hala yasını tutacak <laughs> garibim.
Evlenmeye niyeti yok mu ki?
Aa var var. Olmaz olur mu?
Dedim, ayıp olur diye korkuyor. <laughs> Görücüye çıkmaya korkuyor. Arı de ondan.
<laughs> Maşallah maşallah. Yani bu devirde böyle arlı namuslu kız çok az kaldı. Ya ne mutlu size ki böyle Pembe gibi terbiyeli, edepli bir kız yetiştirmişiz.
<laughs> Çok şükür.
Çok şükür.
Hoş geldiniz.
Pembe.
Buyur babacığım.
Deminden beri arlı namuslu dediğiniz kız bu mu? Biz Pembe'yi çok eskiden biliriz. Onu ilk gördüğümüzde böyle saçları püskül püskül sarki, kendi de böyle paytak paytak yürüyordu çarşının içinde.
Ya, <laughs> şimdi efsane olmuşum değil mi?
Tövbe tövbe, madara olmuşum madara. Ölürüm de almam artık seni.
<laughs> Kıskandın değil mi Kartoros? <laughs> Yahu bırakalım da şu yakışıklı karar versin. Beni alayım mı, almayayım mı?
Ne?
Yalnız biz sizi babama istemeye gelmiştik.
Ne? Ha? Baba. Ha! Ha! Amca! Bırak da alayım. Ya Adnan tutsana.
Kızım sen de utanma arlanma da mı kalmamış?
Ben bu yaşıma geldim, böyle rezillik kepazelik görmedim. Yürü oğlum yürü. Hadi yürü, hadi.
Ha? Ha?
Aa, aa.
Annem, Adnan iyi düşündün mü Adnan?
Ya hastalık musallat olmuştur, böyle biri değil bu.
Ne? Utanmayayım sen? Utanmayayım. Sen neyden utanayım olmamıştı? Aa! Aa! Anne ne yapıyorsun ya?
Haydi Sefer'im seslen bu bana.
Nahide bunun işe yarayacağından emin misin bak? Şimdi adam daha da sinirlenmesin bağım.
Ah nerede filminde Gülşen Bubikoğlu Tarık Akan'ı bu taklikle affediyor. Babam mı bizi affetmeyecek? Haydi.
O pankart nedir Nahide?
Yeşilçam göndermesi. Gıps.
Göreceksin şimdi bağım çıkınca gıpsı mıpsı. Yeşilçam'ı da, melodramı da. Ya lütfen kalk adam gibi gidip ağda böyle özür dilek. Taşlarla, pankartlarla falan.
Ya adama özür kâr etmiyor ki. Haydi seslen diyorum, seslen.
Bağırma Nahide bana. Kendine gel.
Benim babam şimdi beni duydu mu hiç çıkmaz. İnatçıdır o. Benim sesimi duydu diye çıkmaz. Çıtlatacağım. Küçük taş neyim bir şey ver atacağım, çıtlatacağım. Duysun çıksın.
Allah'ım. Hey al.
Çık. Camı kırmayak da. Duymadı ya. Ver.
Ha orada daha büyüğünü at. Haydi.
Bu ne kız yumurta gibi. Yaşlılar tabii duymuyorlar. Kulaklar falan az işitiyor.
Ha orada daha da büyüğü var. At onu at. Hadi.
Taş da taş ha. Allah, vallahi iyi taş ha. Taşını kız stiliyle atacağım. Gülle gibi atacağım. Eskiden gülleciydim ben.
Haydi bakayım at.
Buraya mıydı kız? Bak bak.
Ne yapıyorsun öyle ya? Hadi.
Ne oluyor la?
Anam ne ettin Sefer?
Ne oldu? Kaç!
Anam!
Babamı öldürdüm.
Anam! Ay, ay, anam! Ayakkabılarım! En sevdiğim ayakkabılarım!
Kız lan! Kız çıkma lan!
Kaldırsana!
Babamı öldürdüm.
Yürü kaç, yürü, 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 yürü kaç!
Kız! Oho!
Aç kapıyı!
Babamı öldürdüm herhalde ya.
Kaç, kaç!